Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünkü tanıttığımız iPad mini beş videosunun bugün oyundaki performansına, P U B G'deki performansına bakacağız. Kaç saniyede oyuna giriyor ve oyundaki hangi grafiklerde oynanıyor ona bakacağız. Şimdi ilk başta kaç saniyede giriyor? Aynı anda basayım şöyle basabildiğim kadar. Bastım. Bakalım kaç saniyede girecek. P U B G Mobile. Bakalım yedi saniye oldu. Hala girmedi. Çok da hızlı girmiyormuş aslında. yirmi altı saniye, yirmi yedi saniye oldu, hala girmedi. Bakalım, durduralım, tamamdır. Hatta hala yükleniyor diyor. otuz altı saniye otuz üç saniyede girdi oyuna. Aslında yavaş da gir, hızlı da girmedi. Yavaş girdi oyuna. Ben, ben beğenmedim yani. on saniyede falan giren tabletler oluyor bazı tabletler. Şimdi oyundaki grafiklerine bakacağız. Hangi ayarlara geliyor? Akıcı, dengeli geliyor. H D'ye geliyor mu? Geliyor. H D R'a geliyor mu? H D R'a da geliyor. Ultra H D R'a geliyor mu? Mesela Ultra H D R'a tamam desek geliyor. U H D'ye geliyor. Pek yakında. Ultra H D R'a kadar geliyormuş yani. U H D'ye gelmiyor. Diğer hepsine geliyor. Aşırı yüksek, düşük. Akıcıya geldiğimiz zaman daha da aşırı yüksek oluyor. Sinematiğe geliyor mesela. Sinematiğe de geliyor. Sadece U H D'ye gelmiyor. Başka diğer hepsine geliyor. Güzel bence. Bir de ambar atalım. Bakalım nasıl kasacak. Bir el atalım. Tamamdır. Bakalım ambarda nasıl oynanacak. Ve ambarda kaç saniyede girecek. Ambarda da saniye sorunu var. Maç başlamadı. Şimdi ise P U B G'deki arena eğitimindeki performansına bakalım. Klasik mod girecek kadar vaktimiz yok. Arena girelim bir de. Bakalım. Bakalım nasıl oynanacak. Hızlı girdi aslında arenaya.
Welcome to P U B G Mobile.
on sekiz saniye kala girdi arenaya. Aslında benim telefona geldiğim zaman çok hızlı girdi ama aslında ortalama düzeyde girdi. Çok yavaş da girmedi, hızlı da girmedi. Bir, bir el maç atalım bakalım.
Let's go.
Ben iPad'de çok oynamıyorum, ondan alışık değilim. Kötü oynarsam kusuruma bakmayın.
The blue team has scored for the first time.
Adamlar iyi oynuyor. Biraz daha oynayalım. Bakalım ilerleyen zamanlarda kasacak mı veya ısınacak mı tablet? Önceden de oynamıştık zaten.
Down! Reloading!
Ölme. Ölmedi. Karşı rakip de fena.
Killing spree for the blue team!
Canım azdı ya. Bir oynayalım ona kadar bakalım nasıl oynayacağız.
Killing spree for the red team!
Tamam, benim kontrollerim de değil aslında. Direkt girdim. Kontrollerden oynuyorum. Önüme gelen kontrollerden. Zaten iPad alanlar dört veya altı parmak oynar. Ben şu an dört parmak oynuyorum. Adam bayağı iyi ya, ilk hak yaptı. Biraz daha oynayalım. Hatta direkt şöyle yapalım. Bakın şimdi. Adamı, bir tane adam öldürdükten sonra hızlıca bir lobi çekelim. Bakalım nasıl lobi hızlı geliyor mu? Lobiye de hızlı geldi. Videomuz bu kadardı aslında. Güzel oyun oynamak için alıyorsanız güzel video, güzel telefon işte iPad. Ben olsam alırım oyun oynamak veya video çekmek için. Yayın açacaksanız yayında açmıştık. Nimo T V'de yayın açmıştık. Yayınlarda <laughs> kasıyor aslında. Çok fazla kasıyor hem de. Almanızı tavsiye eder miyim? Ederim. Güzel bir fiyatı var. dört bin beş yüz lira fiyatı var. Videomuz bu kadardı. Bay bay.